Selam dostlar, bir yeni sizden gelenler serimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Siz de kazandığınız maksimleri yorumladık. Telegram kanalından benimle paylaşabilirsiniz. Bu arada dostlarım, yatırım şartsız bin T L deneme bonusunuzu almayı unutmayın diyorum. Ve bol kazançlı günler diliyorum. İlk oyunumuza geçiş yapıyoruz. İlk oyunumuz Zeus versus Hades. Dostumuz soldan ilk çarpanı yakaladı dostlar. Biz giriş yaparken üç çarpanla Zeus elini kaldırdı canlar. Bakalım dostumuz iki T L B T ne kadar kazanç elde etmiş. Sizin bir fikriniz var mı dostlar? Dostumuz ne kadar almıştır? Tahminleri alalım. Herkes tahminin içinde tutsun. Oyun sonu bakalım kimin tahmini tutmuş canlar. beş çarpanda Hades'ten geldi. elli mi geliyor? elli geliyor. Hades çıldırdı. Hades sıttırdı. elli çarpanı patlattı canlar. Süpersin Hades. Seni Selena'dayken sevmiyordum ama buradayken harbiden seviyorum. Sensational. Evet dostlar, iki T L'ye kasamız dokuz bin T L oldu bile. Bakalım buradan ne kadar aldık? üç K'da buradan aldık. Temiz max win'e adım adım canlar. Gelir mi buradan da güzel bir şey? altı K'da buradan aldık. Gerçekten çok güzel. Hadi son şöyle bir bin iki yüz T L daha verirsen max win'i alıyoruz dostum. Pardon, on iki bin T L. Matematik hocam. Sevgili matematik hocam. Sayın matematik hocam. Sana da sevgiler saygılar. Evet, son yedi K dostlar. Ah be, alamadık Max'ini ama bu da güzel dostlar. on iki bin X yakalamışız. iki T L yirmi üç bin iki yüz T L. Dostumuzu tebrik ediyoruz ve sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Sıradaki oyunumuz Sweet Bonanza bin X. Dostumuz dört yüz T L betten oyuna girmiş. Bakalım ne kadar kazanç elde etmiş canlar. Çok güzel. Şeftali geliyor mu? Nice. iki mor. Mor düşer mi? Morlar çok güzel geldi. Morlar çok güzel geldi. Haydi bin X istiyoruz. bin X. Takla kazancına bak be. Üzüm üzüm. Evet. elli X daha düştü. Buraya elli X de kurtarır canlar. sekiz yüz dört bin T L. Sensational. Gerçekten çok güzel bir kazanç dostlar. dört yüz T L'yi sekiz yüz bin T L tek spinde almışız. Bakalım daha devam ettirebildik mi? Artı beş kaçtı canlar.
Karpuz gelir misin? Çok güzel. Muz mu geliyor? Uf, morlar ne patladı. yüz x geldi. yüz x geldi. iki yüz K'da buradan aldık. Tertemiz. Tertemiz canlar. bir milyon oldu kasamız. Beklenen kan. Aranan Maxim burada dostlar. Darısı hepimizin başına. Evet, dört yüz T L bin yirmi bir milyon yirmi dört bin T L canlar. Sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Sıradaki oyunumuz Sugar Rush. altı T L betten oyuna girmişiz. Bakalım ne kadar alabileceğiz canlarım. Kalpler geldi. Evet. Artı on mu geliyor? Artı on mu geliyor? Eller havada. Ah be, ah be. Ellerimiz havada kaldı. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bomboş kaldı. Canlar. Mor sarı kombosu. Evet, çarpanları biriktiriyoruz birer birer. Haydi artı on gelsin bu sefer. Geliyor mu? Geliyor mu? Geldi. Geldi, kral geldi. Kral geldi, artı on geldi. Biz de güzelce bir rahata geçtik canlarım. Bir artı on daha mı geliyordu? Gelemedi. Süpersin. Şimdi artı on değil de birazcık da çarpan at dostum benim. Evet canlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Kazançlar güzeldir. Beni de soracak olursanız ben her zaman güzelim dostlar. Yorumları okuyorum. Geri dönüşler çok güzel. Daha da güzel günlere derken devam ediyoruz canlar. Devam ke, devam ke. Haydi Sugar Rush, haydi. Biriktir çarpanları. Nerede bu bin yirmi dörtler? Nerede? Nice. Yeşiller geliyor. Kırmızıları da güzel bağladık. Evet, oyunun tam ortasına çarpanlarımızı yerleştiriyoruz birer birer. Ama bize bir artı on daha lazım gibi duruyor canlar. Of, artı on geldi. Keşke başka bir şey isteseydik diyecektim ama başka ne isteyeceğiz? Artı on iki geldi. Sugar Rush bizi şaşırtmaya devam ediyor canlar. Haydi bakalım, on iki spinimiz daha geldi. on beş spinimiz var dostlar bizi bekleyen. Evet, çok güzel yerden patladı kalpler.
Ve iki yüz elli altımız geldi. Sonunda teşrif ettiler. Üf, ne ekrandı o be. Mor ayıcıkları da birleştirdik. Sensational. Güzel canlar, güzel. bin yirmi dördümüz bizi bekliyor canlar. beş kaldık buradan, temiz kasamız on üç bin dört yüz T L. Haydi Şaguruş, sana güveniyoruz. Artı on mu geliyor? Gelir mi bir artı on? Eller havaya, eller havaya. Ah be. Şimdi, şimdi canın sağ olsun Şaguruş. dört bin T L'de iyidir canlar. Kasamız on dokuz bin iki yüz T L, altı T L'ye. Evet, sol taraftan da bir iki yüz elli altımız geldi. Mega kazancımızı elde ettik dostlarım. Son üç spinimiz daha var. Haydi şu bin yirmi dördü gitmeden bir kere daha patlat Şaguruş. Bir kere. Çok güzel bir bin yirmi dört daha geldi. Haydi son spin. Haydi. Haydi. Derken son spin atmadı. Canı sağ olsun. altı T L yirmi iki bin T L kazanan dostumuzu tebrik ediyoruz. Sıradaki oyunumuz beş Lion Megaways. Bakalım dostumuz altı T L betten oyuna girmiş ama ne kadar kazanmış dostlar. Bakalım free spin seçiminde hangisini seçmiş dostumuz? Evet, altı spin seçmiş. on beş, otuz veya kırk çarpan düşecek dostlar. Düşecek çarpanlar güzel. dört spinimiz de var. Hareket lazım dostlar. Hareket lazım.
Evet, Sensational otuz K'yı vurduk. Ve Max'ini yakaladık dostlar. altı T L'ye otuz bin T L. Sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Sıradaki oyunumuz Goddess of Olympus bin X dostlarım. bir T L'den oyuna girmiş dostumuz. elli çarpanı ilk spinden yakaladık. Haydi dede. Sarılar gelir mi? yüz X geldi. yüz X geldi dostlar. Dede ile süper bir başlangıç yaptık. İlk spinden yüz yetmiş yedi X dostlar. Yanlış duymadınız. beş yüz kaçtı. beş yüz kaçtı. Ulan dede kaldır elini be. Kum saatleri, sarılar iki yüz elli X. Neler oluyor neler. Nefesim kesildi dostlar.
Sensational.
Sensational.
Charging.
Haydi dede kaçırma. Çok güzel. Kum saatleri geliyor mu? Nice.
Elemental power.
İki çarpan düşük kaldı ama olsun dostlar. bin üç yüz otuz iki T L'de buradan aldık. Devam ediyoruz. yedi spin var. Haydi beş yüz X geldi. Taçlar gelir mi taçlar? Taçlar da geldi. Taçlar da geldi. Süpersin dedem. Süper.
Sensational.
bin çarpanımız oldu canlar. on K'da buradan aldık. Alabileceğimiz son iki bin T L vardı deden. altı spinde almış mıyızdır derken beş yüz X düştü bile. iki yüz elli daha geldi. Dede fıttırdı dede. Ve Max Win'i yakaladık dostlar. Dede yol verse burası yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz derken giderdi. Kazanan dostumuzu tebrik ediyoruz ve sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Sıradaki oyunumuz Goddess of Olympus Super Scatter dostlarım. iki T L betten oyuna girmiş. Bakalım ne kadar kazanç elde etmiş. Sarılar gelir mi? Maviler geldi. Sarı tek atarsın. Süpersin. elli x de attı. Süper. Evet dostlarım, sizler de böyle güzel max win'ler almak istiyorsanız yorumlarda referans olduğum sitelerden güven içerisinde max win'lerinizi alabilirsiniz dostlar. Derken yüz x'i yakaladık. Yeşiller de geldi. Sarı iki, yüzükler geldi. Sarı da geldi. Mavi de geldi. Dede kafayı yedi. Kafayı. yüz seksen iki çarpanımız, on spinimiz var canlar. Kasamızda iki K. Bakalım max win'i vurabilecek miyiz dostlarım? Nice. Yüzüklerle bir çarpan atarsan. Evet. At dede buraya çarpanı. Süpersin dede. Süpersin. Böyle yola gel. Bizden ol. Canımızı ye dede. Paramızı yeme, canımızı ye dede.
yedi spin. Çok güzel. Kırmızıları güzel yakaladık.
Mighty Power.
Dede bir devam ettirmen lazım sanki. Bir, bir şeyler yakalaman lazım.
Olympus.
Boş geçme dedem. Haydi son spin yakala. Çok güzel. At bir çarpan.
Legacy.
Süpersin dedem. Süper. Taçları da attın. Çarpanı da attın. Yapacağını yaptın dedem. Teşekkür ederiz. iki T L yedi bin beş yüz T L derken sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Sıradaki oyunumuz Sweet Bonanza bin Dice. Bakalım iki T L B T ne kadar kazanç elde ettik canlar. Haydi çok boş geçiyoruz. Haydi. Çok boş geçiyoruz. Boş geçmeyelim. Çok güzel elmalar geldi. Nice. Yeşil, sarı, yetmiş beş çarpan var. bin x düştü. bin x düştü sonunda dostlar. üç spin kala bin x'i yakaladık. on iki bin yedi yüz T L'de buradan aldık dostlarım. Sensational. Haydi iki spin var. Nice. Evet, dört yüz on sekiz T L'de buradan aldık dostlarım. Haydi son spin yakalar mısın? Canın sağ olsun. iki T L'ye on üç bin iki yüz T L. Güzel bir kazanç dostlar. Bugünlük benden bu kadar. Daha çok sizden gelenler serisi için beğenip abone olarak destek verebilirsiniz canlarım. Bir dahaki seride görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.